Hoş geldiniz arkadaşlar. Futbol Aşkı kanalında yine beraberiz. Bu akşam Kasımpaşa Fenerbahçe maçı var. Burada maçların en heyecanlı anlarını, en çılgın tepkileri ve en gerçek futbol tutkusunu birlikte yaşıyoruz biliyorsunuz. Hazırsanız ve başlıyoruz.
Uzun bir top attı ileriye. Çağlar kafayla karşıladı.
Hızlı bir maç başlangıç oldu.
Son baskı altında Ederson
Ben şu an... Oo yapma.
Aa!
büyük hata, şut dışarıya.
Kovacevic az daha golü yiyordu.
İkinci dakikası
Ulan be!
Kova!
Ederson'un hatasından sonra Hajradinovic dışarıya atıyor topu.
Bu hataları çok yapıyor. Guardiola'yı çıldırtan bir kaleciydi bu baba hatalarla.
Hemen oyunu hareketlendirdi Fenerbahçe.
Abo!
Semedo sağ kanatta.
Şenlik var desene.
İlk dakikada etkili bir Ederson var kalede.
Asensio.
Lan be Kasımpaşa düzgün vursaydın ya şu topa.
Mücadele pozisyonla başladı.
Oradan sen de altı pastan öyle bir şut vurdun ki abi barışı geçtin sen de yani.
Henüz ikinci dakikada gole yaklaştı Kasımpaşa.
Harbiden yani.
Ya adam alsa, adam sana dedi ki al at dedi.
Kerem Aktürkoğlu'nun şut çalımı denedi yerde.
Sen de laubali oldun.
Karar faul.
Böyle şeyler kaçırılmaz çünkü bundan sonra şey oluyor.
İşte az önce Kerem Aktürkoğlu'nun yerde kaldığı pozisyon ekrana geldi.
Dönüyor kalene gol oluyor.
Bu da Ederson, ona yapılan baskı.
Ya.
Ardından Hajradinovic dışarıya vuruyor.
Şurada adam boş.
Harbiden ya.
Sol kanatta koşu Kerem'den. Kerem iyi kontrol, topu önüne aldı.
O kadar aşırtmasına da gerek yok.
Kerem pasını da verdi. Şut, gol!
Aa, aferin.
Asensio!
Fenerbahçe üçüncü dakikada Asensio ile öne geçiyor.
Yani abi ne dedim ben iki dakika iki dakika sürmedi bile yani. Ne dedim yani orada yaptığım yanlış gelir burada gol olur yani.
Kerem Aktürkoğlu ilk asistini yaparken Asensio da ilk golünü atıyor Fenerbahçe formasıyla.
Şık diye golü de yediniz yani. Ya bırakın bu işleri. Bu kadar labali bir futbol sergilenmez ya.
Aa, adamın cümlesi yeni bitti ya.
İkinci dakikada pozisyonu bulan Kasımpaşa, golü atan Fenerbahçe.
Diyorum ya sana yani.
Ne saçmalık lan bu?
Golün gelişimini yeniden izliyoruz.
Tertemiz tertemiz her şey çiçek gibi.
Kerem Aktürkoğlu sol ayağıyla topu önüne çok güzel aldı.
<laughs> Yaptığın, yattığın yerden gol yiyorsun.
Arkadaşını gördü, pasını verdi ve düzgün bir vuruş.
Bizim kaleciler de enteresan ya.
Yaniotis'i mağlup ediyor Asensio.
Kolun altından gol yiyor.
Çok klas bitirdi. Haris Hajradinovic pasını verdi. Benoanes ceza sahasında. Benoanes yerden çevirdi şutu savunma.
Oo!
Kritik bir müdahale geldi Nelson Semedo. Atak devam ediyor.
Yavrum böyle pozisyonları yakalayamıyorsunuz zaten.
Hajradinovic.
Niye harcıyorsunuz ya?
Orta ara Benoanes. Çekti soluna doğru. Benoanes istediği gibi çeviremedi.
Ne yapıyorsun sen de be?
Fred'de kaldı. Pasını veremedi Fred.
Ben o arası çevirmedi ki adama çarptı ya.
Ali Yavuz. Kaleyi düşündü Fred şutun karşısında.
Ali Yavuz ya.
Marco Asensio çok soğukkanlı.
kırk metreden kaleye vurmaya çalışıyorsun ya.
Asensio.
Gerizekalı diyeceğim de ayıp olacak şimdi.
Nelson Semedo. Talisca. Skriniar. Çağlar direkt Ederson orada.
Bas Çağlar'ın üstüne, bas çık Çağlar'ın üstüne.
Son anda döndü Ederson'a.
Çıksana Çağlar'ın üstüne be abi.
İsmail. Onu karşılayan Cafu. İsmail.
Oy.
Hajradinovic'den dışarıya gidiyor taç.
Abi Çağlar'ın üstüne oynasanız da bak sabahtan beri Çağlar'ın üzerinde oynuyorsun. Bak Hayrettin Çağlar'ın üstünden oynadı.
Az önce Kasımpaşa'nın etkili geldiği an.
Pozisyon yaratıyorsun yani. Oyna şu şeyin Çağlar'ın üstünden oynayacaksın ya.
Habib Gueye şutu hazırlandı.
Şota'ya ya sen senelerin kurdusun ya.
Ama karşısında Nelson Semedo.
Bunları görmen lazım.
Topu saklama çabasındaydı. Kaybediyor Marco Asensio. Hajradinovic hızlı geliyor şimdi Kasımpaşa.
Geldi.
Ali Yavuz aldı topu önüne sıyrıldı rakiplerinden.
Çok iyi Ali Yavuz. Ali Yavuz burada boş adam.
Ali Yavuz gidiyor.
Ver buraya!
Ya yeter sürme be.
Son anda müdahale Skriniar.
Allah Allah.
İkinci hamleyi de yaptı bu arada. Skriniar sakatlandı. Hakem avantaja bıraktı. Kerem Aktürkoğlu ile geliyor Fenerbahçe.
Ya ne oldu? Şiştin kaldın burada işte.
Aa!
Kerem bir çalım ceza sahasında.
Yaz koçum.
Kerem vurdu, Yaniotis.
Oo!
Aferin, bravo sana Kerem.
Yakın mesafe.
Bravo Kerem.
Yaniotis çıkardı.
Bu da nasıl çıkardı enteresan.
Abi ne yapıyorsun Ali Yavuz, kurban oldum ya.
Cafu ve Skriniar'ın sakatlığı var.
Ya sen şey değilsin ya. Yamal değilsin ya.
Yine kartıyla geldi o noktaya. Maçın hakemi Oğuzhan Çakır pozisyonu gördü, hata kesmedi.
Boş adamım var. Versene ya. Nereye gidiyorsun daha?
Avantaja bıraktı. İkinci gole yaklaştı Kerem Aktürkoğlu ile Fenerbahçe. Yaniotis gole izin vermedi. İki oyuncunun da sakatlığı sürüyor işte pozisyon. Cafu ve Skriniar. İkisi de topa kayarak hamle yapmak istedi.
Yok be hoca, ne sarı kartı ya.
Kırmızı kart verdi direkt ya.
Ver kırmızı kart Kasımpaşalı futbolcuya.
İki oyuncunun da tedavisi sürüyor.
At dışarı, offside bu.
İşte burada avantaja bıraktı hakem ve Kerem Aktürkoğlu.
Bence de.
At Kasımpaşalı futbolcuyu ya.
Topundan sıyrıldı. Ceza sahasına girdi ama Yaniotis açıyı çok iyi kapatıyor.
At Kasımpaşalı futbolcuyu at ya, sahada tutma ya.
Bence de açsın abi. Tamam topa girmeye çalışmışsın, adamın ayağına vurmuşsun, ondan sonra daha da kaldırıyorsun, sırtını tekmeliyorsun adamın.
Üçüncü dakikada Fenerbahçe formasıyla ilk asistini yaptı.
Yok böyle bir şey.
Kerem ilk golüne de böyle yaklaştı ki kariyerinde en fazla gol attığı takım Kasımpaşa Süper Lig'de Kerem Aktürkoğlu'nun
Var bunu uyarsın, kırmızıya çevirsinler bunu.
Bence de. Hiç sarı marı falan değil, direkt kırmızı abi.
dört golü var Kasımpaşa'ya karşı. Cafu'ya bir sarı kart.
Sarı bence hafif kaldı.
Skriniar Valburson'la pozisyonunda topa
Burada da vurmuş adamı resmen ya. Tekmelemiş adamı. Ver abi
Kırmızı kart abi.
dokundu.
kırmızıyı ya.
Ardından ikinci hamleyi yaptı
Ya hiç hiç.
Kim olursa olsun yani.
ve Kerem Aktürkoğlu ile
Yok öyle bir kural.
Hiç düşünmeden kırmızı kart verilmesi lazım.
Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştığı pozisyon. Bacaklarıyla topu durdurmayı başardı Yaniotis.
VAR'a gidiyor. Kırmızı verecek abi.
Gidiyor. Gitsin abi, haklı.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Tam Nesri'lik maça.
Harbiden ha.
Çok boş alan var.
Harbiden.
Fred.
Tam Nesri'nin maçıydı yani.
Messi şimdi kafasını duvarlara vuruyor. Dur beni niye dinlendiriyorsun diye.
<laughs> Tam Nesri'nin oynayacağı maçtı.
Asensio. Muhabir arkadaşım Onur Çubukçu bilgiyi aktardı.
Neyse Zagreb'de lig düşecektir ona herhalde.
Kasımpaşa'da kaleci antrenörü İbrahim Yılmaz az önce sarı kartı gördü. Teknik direktör Şota Arveladze'nin onu da belirtelim.
Ya bu kaleci antrenörlerini de anlamıyorum ben abi. Kaleci antrenörleri niye bu kadar kart yer ya?
Baskı Skriniar'a. Çağlar. Riskli bölgede.
Çok konuşuyorlar çünkü.
Döndü Ederson'a.
Bak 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 bak.
Soğukkanlı Ederson.
Bassana be abi.
Yok abi ya, yok. Şeyleri yok.
Fred.
Ya oradaki adam basmış gidiyor canavar gibi.
Semedo. Yerde kaldı Semedo, faul.
Buradan sen de basman lazım ki kapatasın topu.
Owusu Frimpong ve Nelson Semedo mücadelesi, çizgi üzerinde yaşanan o ikili mücadele. Az önce de Ederson topu rakibinden böyle kurtardı.
Bak burada adam basmış. Burada hemen sen de basacaksın.
Yani neyi bekliyorsun ki?
İlk yarının son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Bir gol, bir kırmızı kart var.
Evet arkadaşlar, maçın ilk yarısı Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğüyle Marco Asensio'nun golüyle bir sıfır içeri önde gidiyor. Ee, Kasımpaşa'nın yediği bir kart var. Çok doğru bir kart. Hatta sarı vermişti hakem, biz hemen söyledik zaten kırmızı kart olmalı diye pozisyon neticesiyle. Yani ilk yarıda zaten öyle çok korokor bir mücadeleye çok fazla bir şey olmadı.
Yani.
Yani ikinci yarı bakalım neler olacak. Çünkü biraz rotasyonlu Fenerbahçe vardı sahada. İkinci yarı öbürküler girecek mi girmeyecek mi bakacağız, izleyeceğiz. Fark mı olacak yoksa beraberlik mi olacak falan gibi durumları ikinci yarı izleyeceğiz. O yüzden ne yapsınlar ikinci yarı geçmeden önce arkadaşlar?
Hemen abone olup bildirimleri açsınlar. İkinci yarıda görüşelim.
İleride baskısından şeyinden vazgeçmiyor.
Yeniden Oosterwolde ile oynadı. Pas arası geldi. İkinci hamleyi yapmak istedi Oosterwolde. Faul diyor hakem.
Şimdi bir daha söyleyeceğim. Üçlü savun, dörtlü savunma oynuyormuş gibi gözüküyor Fenerbahçe ama taktiksel olarak normalde üçlü.
Serbest vuruş kazandı Kasımpaşa.
Çağlar, Skriniar, Oosterwolde üçlüsü olarak oynuyor geride.
Bu arada Oosterwolde yerde.
Evet.
Sizler pozisyonun tekrarını izlerken
Üstü kapalı üçlü oynuyor. Dörtlü kağıt üzerinde dörtlü gözüküyor ama üçlü oynuyor orada. Benim de Galatasaray için dediğim üçlü senaryosu gibi bu.
Oosterwolde yerde kaldı.
Yani Abdülkerim sol stoper, ortada Sanchez, sağda Singo üçlü oynayacaksın. Önde Lemina araya girip dörtlüyü oluşturacak yani.
Oluşturacak. Hmm.
Şu an Domestos onu oynatıyor.
Henüz ayağa kalkabilmiş durumda değil Jayden Oosterwolde.
Mantıklı aslında yani.
İşte pozisyon bu.
Tamam, Domeni, Domenico Tedesco da ben Domestos diyorum ona.
Ortada Benoanes ve Oosterwolde arasında yaşanan bu pozisyon.
Yani o yüzden yani o dediğim şeyi oynatıyor yani. Böyle oynayabilirsin dörtlüyü.
Mantıklı.
Yani o zaman orta sahanı da kalabalık tutuyorsun.
Hem defansını da destekliyorsun.
Defansını da kalabalık tutuyorsun yani.
Sonrasında yerde kaldı Jayden Oosterwolde değerli izleyenler.
İkili oynuyorsun. Ya bu dörtlünün varyasyonudur zaten yani. Dörtlüyü illaki dörtlü kazık gibi çakılmış dörtlü oynatmazsın yani.
Şu anda iki takım oyuncuları da hakemin yanında.
Yani bence mantıklı.
Ofansta üçlüye dönersin, defans topu kaptırdığın zaman böyle dörtlüye dönüyor zaten ister istemez yani.
Sağlık ekibini oyuna davet etti ve Oosterwolde'nin de yeniden Mortada.
Vallahi saniye yavaş sayıyor ha.
Diabate top istedi, aldı. Skriniar'la mücadelesi. Pas Baldursson, kaleyi de gördü. Baldursson dışarıya.
Ya arkadaş ya.
Hocam Allah aşkına ya.
altmış üçüncü dakikada ceza sahası dışından kaleyi yokladı
Allah aşkına be.
Bunlar ne kadar kötü vuruşlar ya.
Baldursson. on dakika önce de Habib Gueye ile ilk isabetli şutunu bulmuştu Kasımpaşa.
Bak bak kaleciye bak bak.
Bu da Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştığı an Asensio çevirdi ama istediği dokunuş yapamadı En-Nesyri.
Buraya kadar çıktığında.
Taç atışı kullanıldı. Mortada. İrfan Can'la mücadelesi. Top Mortada'da da kaldı. Yaptı ortayı Mortada.
Gol! Kasımlı Paşa!
Gol! Gelişine vurdu. Bekletmeden vurdu, bıraktı.
Sonunda be.
Kasımpaşa!
Kişiyle golü buluyor Kasımpaşa. Haris Hajradinovic.
Hajradinovic!
Şubat iki bin yirmi iki yıl sonra Fenerbahçe'ye karşı iç
Ederson!
Dümdüz ele topu yedi lan.
sahada gol sevinci yaşayan ilk oyuncu.
<laughs>
En son Muleka bu statta Fenerbahçe'ye karşı gol atmıştı. Üç buçuk yıl aradan sonra Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda Fenerbahçe'ye karşı gol sevinci Haris
Bu golü kime yazıyoruz? Kenardaki top toplayıcıya yazıyoruz. Bu kadar hızlı başlattırdığı için. Of be.
Ne çakmış be.
Hajradinovic.
Çok iyi vurmuş ama.
Sabahtır deniyor ama adam ya.
Çok iyi vurmuş.
Sabahtır deniyor.
Burak hadi iyisin, tutturdun yine ha.
Bir birlik beraberlik. Sol ayağıyla gelişine vuruyor.
İnanılmaz vurdu.
Harbiden.
İnanılmaz vurdu.
Kasımpaşa'nın kaptanı beraberliği getiriyor maça.
Yalnız gol top toplayıcıya yazılır yani.
Çağlar.
Diyorum ya şey yani.
Skriniar.
Yani on kişi kalmasına rağmen şeyi hiç bozmadı. Ya oyun disiplinini hiç bozmadı yani.
İrfan Can.
Harbiden bozmadı.
Tabii bu Kasımpaşa'nın
Harbiden lan bu
Bıraktı topu Bartu.
bu maçı kazanacağı anlamına gelmiyor ya. Burada bir gol buldular.
Yok.
Tamam biz tepkimizi koyduk, sevindik, bilmem ne yaptık falan. Sonuçta ben Galatasaraylıyım yani.
Skriniar.
Orası ayrı.
Herhalde canım.
Ama yani
Mert Müldür.
adamlar şeyini bozmuyorlar yani.
Harbiden bunlar bir de on kişi oynuyor değil mi lan?
Bartu'dan tekrar aldı topu Mert.
on kişi oynuyor. on kişi oynuyormuş gibi hissediyor musun sen?
İrfan Can hareketlendi.
Yok.
İrfan Can'a doğru ceza sahasında.
Yani adamlar on bir on bir oynuyorlarmış gibi yani.
İrfan Can kendini yerde buldu.
Yani.
Gözler hakeme döndü, oyun sürüyor. Çağlar. Oosterwolde.
<clears throat>
Skriniar'la oynadı. Bu kez geçmedi pas.
Yalnız şeyde uuu çok iyi, yürü.
Yine hızlı çıkmaya çalışıyor Kasımpaşa.
Hadi
Diabate
At burada gitti.
be. Hadi.
pasını da verdi Habib Gueye.
Ah Skriniar hocam.
Skriniar koştu. Habib Gueye yerde. Top Ederson'da.
Ulan Skriniar be. Yine engelledi be.
Savunma arkasına koşular ikinci yarıda Habib Gueye.
Allah engelledi.
Oosterwolde ters kanada doğru verdi pasını.
Bence maçın adamı Skriniar.
Bu kez Fenerbahçe geliyor.
Vallahi Skriniar.
Mert Müldür baktı içeriye. Mert doğrudan dışarıya attı.
Vallahi maç maçın adamı Skriniar yani.
Mert gelir müldür müldür, gel de yar beni güldür.
<laughs>
Hajradinovic topu böyle bıraktı.
Bu da çok erken attı zaten pası bu sefer ya. Çok yavaş attı bir de yani.
Diabate'den
Yani bir tık daha hızlı
Tabii canım.
Habib Gueye'in koşuğunda doğru
atsaydı.
Tabii.
ama Skriniar pozisyonunu bozuyor.
O Skriniar yetişemeyecekti o zaman. Aferin ama Skriniar'a be.
Zaman zaman Çağlar, zaman zaman da Skriniar da bugün
Vallahi bravo Skriniar'a.
Kesinlikle.
Fenerbahçe'nin iki stoperiyle de ikili mücadelelerde Habib Gueye.
Ağır diyoruz ama yine de gerçi şey de biraz ağır. Habib Gale daha ağır da.
Sağlık ekibi bir kez daha oyun alanına davet edildi.
Skriniar vücut üstünlüğünü kullanıyor işte.
Aynen.
Mortada bir sakatlık yaşadı. Az önce Szymański'nin sert şutu takım arkadaşı Cenk Tosun'dan döndü.
Aferin Cenk be.
Harbiden ha.
Çağlar koştu.
Hoca!
Oyunda bu arada reklam alanlarına doğru gitti Habib Gueye.
Oha! Oha! Oha!
Öldürdü adamı, öldürdü.
Çağlar da hemen Habib Gueye'in yanında.
Ne zaman vereceğiz sarı kartı acaba? Çok merak ediyorum ben yani.
Oyuncular arasında gördüğümüz gerginlik yaşandı Hajradinovic ve Jayden
Adamı şeye soktu ya.
Bak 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 bak.
Oosterwolde.
Adamı bariyerlere vurdu ya.
Adam kolunu tutuyor baksana.
Umarız ciddi bir sakatlığı yoktur Habib Gueye'in.
Abi hemen hakemin yanındasınız ya.
Yeşil sahalarda yaşanabilecek en riskli pozisyonlardan biri reklam panolarına çarpmak. İki takım oyuncuları da bir yandan hem takım arkadaşları hem de rakip oyuncuları sakinleştirmeye çalışıyor.
Baksana abi, böyle bir omuz yok ki ya.
İkili mücadelede Okey ve Çağlar birlikte topu hareketlendirdi.
Ya alakan yok topla ya. Şuna baksana.
İkili mücadele ve sonrasında reklam panolarına doğru çarptı Okey.
Adam tek ayağında yakalanıyor ya. O yaptığın hareket tek ayakta yakalanıyor adam. Kırarsın adamın yerini.
Baksana zaten acıyla kıvranıyor adam.
Şu anda oyun alanında tedavisi sürüyor. Kısa süreli bir gerginlik yaşanmıştı Hajradinovic ve Oosterwolde arasında. İki oyuncu da sarı kart görüyor maçın hakeminden. Bartu. Skriniar. Döndü yeniden Bartu'ya. Baktı ceza sahasına. Bartu yükseltti.
Bravo, çok güzel.
Herkesi aşan top Claudio Wink'in kontrolünde oyun alanının dışına gidiyor.
Aferin Şota. İstikrarı hiç bozmadı.
İki teknik adam peş peşe görüntüye geldi.
Sanki on kişi oynayan bir Kasımpaşa değil de on bir on bir oynanan bir maçmış gibi.
Tedesco ve Şota Arveladze.
Kimse Kasımpaşa'nın on bir kişi, yani on kişi oynadığını düşünemez yani şu an sahada. Yani Kasımpaşa şu an sahada on bir kişi oynuyormuş gibi oynuyor.
Harbiden öyle valla.
Gianniotis.
Yani dedim ya bir an ikinci yarının başında <laughs> bunlar dedim on bir kişi oynuyorlar yani.
Hava topu mücadelesi İsmail sekti top. Kerem Aktürkoğlu bekletmeden savunma arkasına doğru.
Hani hiç eksilttirmeyin, yapma yapma kurban olayım yapma ne olursun.
En-Nesyri koştu önünü aldı, kaleyi gördü. En-Nesyri dışarıya.
Bravo Nesri. Ve Nesri'den mükemmel bir şut.
doksan artı onuncu dakika.
Bedevi Nesri.
En-Nesyri yakın mesafede dışarıya vuruyor.
Hocam bitir artık sen de.
Kerem Aktürkoğlu'nun pası böyle hareketlendi. Ceza sahasına sokuldu. Direğin yanından dışarıya gönderdi.
Kaleci de hala yerde sürünüyor ha.
Harbiden ha.
Yani hiç böyle elini falan kaldırmak da yok yani. Yerde direğe sarılmış.
Gianniotis. Çağlar vurdu kafayı. Claudio Winck. Diabate. Tekrar Claudio Wink'le oynadı. Wink pasında isabet yok, yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu sol kanatta. Kerem baktı arkadaşlarına. Uzun bir top attı. En-Nesyri'yi düşürdü Baldursson. Mamadou Fall. Bartu'da kaldı. Atağın yönü sağ kanat. Szymański. Szymański soluna çekti.
Ha, çok güzel.
Szymański yükseltti ama yine isabeti
Aferin Szymański.
Bitir.
bulamadı.
Son düdük geliyor. Maçın sonucu Kasımpaşa bir, Fenerbahçe bir. Ligde oynadığı son iki karşılaşmadan da beraberlikle ayrılıyor Sarı Lacivertliler. Erteleme mücadelesinde Alanyaspor'la iki iki berabere kalmıştı.
Aferin Şota. on bir kişi oynadı sahada resmen Şota.
Bugün Kasımpaşa deplasmanında bir birlik beraberlik.
Halbuki on kişiydi sahada. Yani bu Fenerbahçe'de kısmetsizliğine devam ediyor.
Kasımpaşa ise bir sıfırlık mağlubiyetten sonra ligde oynadığı son maçta bir galibiyet, iki beraberlik.
on kişilere karşı kazanamıyor. Ee, beraberlik serisine başladı Fenerbahçe. Böyle devam eder inşallah. Arzumuz o yönde. Yani sonuçta Galatasaraylıyız yani.
Kesinlikle yani rakibim sonuçta.
İlk kez Fenerbahçe'den puan almayı başarıyor Kasımpaşa.
Ne kadar maç kaybederse benim için o kadar iyi.
Yani Kasımpaşa bir, Fenerbahçe bir. Saadettin Saran'a güzel bir gece yaşatmak istedi Fenerbahçe ama ne yazık ki beceremedi. Ali Koç'un kaybettiği, Saadettin Saran'ın kazandığı ama Fenerbahçe'nin yine kaybettiği bir akşam oldu. Yani çok da diyecek bir şey yok. Çok da üzerine gitmemek lazım. O yüzden ne yapsın arkadaşlar?
Gitmeden önce hemen hızlıca abone olup bildirimlerini açsınlar ki videolarımız önlerine düşsün. Daha hızlı izleyebilsinler bizleri arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.